Annem 3 gündür ölüydü ama ben yorgunluktan uyuduğunu sanıyordum. Müzik. Bu yüzden ayaklarını yıkamak için sıcak su getirdim. Uyumaya gittiğimde annemin vücudu alışılmadık derecede soğuktu. Müzik. Bu yüzden onu kollarıma alıp uyuttum. Annemin ruhu sadece kenardan izleyebiliyordu. O gün komşular evimden gelen kötü bir kokuyu kokladılar. İçeri girdiler ve şok oldular. Annemin durumunu görünce babamla iletişime geçmeme yardım ettiler. Müzik. Ama ben hala annemi beslemekle meşguldüm. Üvey annem annemin vefat ettiğini söyledi. Müzik. Bunu duyunca çok sinirlendim. Annemin uyuduğunu söyledim ama babam korumalarından annemi götürmelerini istedi. Sadece kenarda çaresizce ağlayabildim. Müzik cenaze evinde birinin dağda yaşayan bir tanrı olduğunu söylediğini duydum. Samimi dualar dileklerin gerçekleşmesini sağlayabilirdi. Bu yüzden gece gizlice annemi bulmaya gittim. Ertesi gün annemi o dağa götürdüm. Müzik, Tanrı'ya annemi hayata döndürmesi için yalvarmak istedim. Her adım umutla doluydu. Ama müzik 60 derecelik yüksek sıcaklık yüzünden sonunda sıcak çarpmasından bayıldım. Rüyamda Tanrı'yı gördüm. Annemi hayata döndürmeme yardım etmeyi kabul etti. Ama bir bedel ödemek zorundaydım. Uyandığımda hastanede yatıyordum. Müzik, babam ve üvey annem benim için çok endişelendiler. Bu yüzden iş yoğunluğu nedeniyle bana bakmaları için beni eve götürdüler. Babam geçici olarak ayrılmak zorunda kaldı. Müzik, ayrılır ayrılmaz üvey annemin ifadesi değişti. Bana hizmetçiymişim gibi davranmaya başladı. Çay yapmamı söyledi. Bir an tereddüt ettim. Bu onu anında tatminsizleştirdi. Annemin ruhu sadece kenardan izleyebiliyordu. Müzik. Ama hiçbir şey yapamadı. İtaat etmeli ve çalışmalıydım. İyi yapmazsam yiyecek bulamayacaktım. Akşam o kadar açtım ki dayanamadım. Amcalarımdan ve teyzelerimden yalvarmak için yalın ayak, müzik sokağa koştum ama kimse bana yardım etmeye yanaşmadı. Yolda bitkin bir şekilde durdum ama yaklaşan kamyonu fark etmedim. Müzik kritik an, annem koşarak yanıma geldi ve bana sarıldı. Bu hareketi sayesinde Tanrı'yla tanıştı. Tanrı onu hayatına geri döndüğü için tebrik etti. Annem benimle yeniden bir araya gelmek için sabırsızlanıyordu.